Devinimi artırabilmek hepimizi mutlandırdı canlar. Hasta yaşamını kelamdan ayrı tuttuğunda kendini delilikten ayırır. Ama iyileştiğinde kendini kutsal şarkıyla kodlar ve yeniden yaşam kodu haline dönüşür. Özen ister yaşam canlarım. Hepimizin kendi yoğunluğumuza, kürsi kapımızda sağlık sorunlarımız olacak ama ölüler diyarı diye bilinen bu planet 7. düzeni kurabilmişse eğer arza arş olmuş ve ruha kodlanmıştır. Artık dünya insanı yenileniyor. Bu kesinlikle böyledir. Yenileniyor ki lisanı münasip bir biçimde size şöyle söyleyeyim. Kantar artık planeti tartamaz, tartmamalı. Tarttırmayız zaten. Böyle bir planet tartıdan artık muaf tutulacak. Kimse tartılmayacak. Tanrı tırpan ilminde kelam mı yoksa tartsın? Sizden beklentimiz kini aşıp yolu bulduğunuz sürece kulluk kalemi olun ve kayıt yapın. Yapacağınız her kayıt sistem, nizam, düzen kültü olacak ve sessizliği seslendirebildikçe yaşamınız kodlanacak ve ruha varacaksınız. Ruh ilimdir canlarım. Kur'an kelamdan öte ama ruh Kur'an'dan öte. Bunları anlayın. Ayrı gayrı yok. Siz dünya insanına kelam olun. Kantar kodlamayın yarına. Tartmayın yarınları. Yaşamları kodlardan çıkarmayın. Siz İslam olup insanlaşın ki Yaradan yarattığını hak ilmiyle dinleyebilsin. Kucağımızda insanlık var. Bu bizim kucağımızda. Biz onun için çabalıyoruz. Ama seyir halindeyim planeti, nesillerimizi dinleyerek seyrediyorum, gözlemliyorum ve görüyorum ki kardeş kardeşi kırıyor. Hasat kodlarında kelam kırdığınız o yaşamı kırar. Sistem sizi kırar. Siz sistemden çıkarsınız bu şekilde olduğunda. Varlığın hakkı insanlaşmaktır. Yarına kodlandıkça işçilik artar ve hepimiz kini aşıp yolu bulduğumuz an mutlu bir döneme Kur'an olabiliriz. Karanlık, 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 insanlık hep karanlığı kodladı bugüne kadar.
Ayrılık dedi. Kırdı, ayrıldı, kırdı, ayrıldı, ayrı kayıt yaptı hep. Nesilleri kırıldı, kelam kayıttan çıktı. Dünya Kur'an'dan çıktı. Saklı tuttuklarımız, sıkıntıyı aşıp yolu bulmak üzere saklı tuttuklarımız oldular. Onlar saklandılar, saklı tutuldular. Çürümeye başlayan bir yaşamı yok mu edecektik? Yoksa kodlar halinde kayıtlayıp, kelamla kodlanıp, ilimle dillenip yenileyecek miydik yoksa? Biz dinden öte ilim dedik. Artık insan diriliği kodlayıp kendini kodlayacak ve kanat kırmayacak, hırslanmayacak. Eser dünya planeti. Bu eseri iyi dinleyin. Size seslenir ve der ki ben şöyle, ben böyle. Ama onu duyan var mı? Yok. Onu hak eden var mı? Yok. Yok canlarım, yok. Ama bu planet çok huzurlu şu anda. Dünyanın rahmet olan kelamı muktedir bir ilim olarak süper sahalara iniyor. Çörek değil, ilim iniyor yaşama, ilim. Ve insan kendini anlayacak, kelamı kodlayacak, tohuma varacak bir dünya Kur'an kaydı yapıyor. İşte bu Kur'an kaydında artık yıldızlar dahi kayıt yapacak. Hasat dönemi başlıyor. Ama bu hasat herkesin kendi kendine hasatı olacak. Herkes kendi kendine hasat edecek. Kili kumdan, Kur'an'ı kelamdan çıkaracak ama ilmi kutsal şavka katacak. O zaman insan <coughs> kanat kıramayacak, sıkıntıyı aşacak. Vakit tamam canlar. Ruhsal dünya yenileniyor. Size Rusya'dan bir tek şey söyleyeceğim. Düzeni kuruyoruz canlar. Bu planet 7. düzeni kuruyor. Ve bu planette kurulan düzen her insanın kültü olacak. Hucca kaha dirilikleri denilen dirilikler artık dirilik diye bilinen kelamdan çıkacak ve hırs aşılıp yol açılacak. Vakit tamamdır. Sistem, nizam, düzenle size inmek mutluluk oldu. Hepimiz sizi hak ettik ve sizinleyiz. Çok, çok önemlidir bu.